İlkokul 5. sınıf öğrencilerimiz, bugünkü dersimiz 7. bölümden 3. ders, tam kare ve karekök. Pekiştiriyorum şıkkında aşağıdaki sayıların karelerini buluyorum. Birinci sorumuz 6 sayısı. Tabi bunun karesi ne olur bizde? Aynı sayı birbirine çarpılır. Yani 6 çarpı 6 eşittir 36. Yani 6'nın karesi 36'dır. İkinci sayımız 9. 9 çarpı 9. Tabi bunlar kolay. 81. 9 sayının karesi 81. Üçüncü sorumuz 12. 12 çarpı 12 eşittir. Tabii ki alt alta yapabilirsiniz. Ben yerinde yapacağım. 10 çarpı 12 120. 2 çarpı 12 24. 120 ile 24 144. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu buluyorum. Dördüncü sorumuz 7 üs 2. Ne şekilde yazılı? Yani 7 çarpı 7. 2 defa 7 sayısı var bizde. Eşittir. 7 çarpı 7 tabii ki 49. Beşinci soru 11 üs 2. Yani 11 çarpı 11 eşittir. Tabii ki 121. Altıncı soru 13 çarpı 13. Tabii bunlar zor ise alt alta yapabilirsiniz. Bunun sonucu 169. Burada not var bizde. Tam kare ne demek yani? Sayının iki çarpanları da aynı sayılardır. İki çarpanları da aynı sayılar, bu sayılara tam kare denir.
Aşağıdaki sayılardan her birinin karekökünü buluyorum. Karekökünü. Şimdi 7. sorumuz 9. Önce 9 sayısı çarpanlarını bulalım. 9 ne yapar? Eşittir 3 çarpı 3. Şimdi sayının karekökü bu karekök sembolüdür. Tabi içindeki sayının karekökü yani iki çarpanları aynı iki çarpanlarından birisi. Aynı iki çarpanlarından birisi. O zaman 9'un iki çarpanı var. 3 çarpı 3. Birisi ne olur? Yani 3. Yani 9 sayısının karekökü 3'tür. 8. sorumuz 64. 64'ün aynı çarpanları 64 eşittir 8 çarpı 8. O zaman 64'ün karekökü ne olur bizde? 2 aynı çarpanlarından birisi, o zaman 8. 9. soru 100, yani 10 çarpı 10. Tabi 100 yapabilirim. 2 çarpı 50, 4 çarpı 25. Ama bizim amacımız karekökünde çarpanlar ikisi de eşit olması gerekir. O yüzden 100'ün karekökü 100'ün aynı iki çarpanlarından biri. O da 10. 10. soru 121. 121'in karekökü önceden 121 eşittir. Biraz önce de yazdık. 11 çarpı 11 eşittir 121. Şimdi 121'in karekökü tabii ki 11. 11. soru 169. O zaman 169 eşittir 13 çarpı 13. 169'un karekökü tabii ki 13. 12. soru 400. 400 çarpanları. Şimdi bunu bu şekilde düşünebilirim. 2 0 var. Tabii ki 2 0 çarpı işleminde toplanır. Yani iki sayımızda her birisinde şöyle yapalım. 1 0 var. Öyle bir düşünelim. 4 Çarpanları nedir? 2 çarpı 2. 2 çarpı 2. O zaman 400'ün çarpanları 20 çarpı 20. Bunu da kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde 400'ün karekökü 20. Aşağıdaki sayılardan hangisi tam karedir? Bu sayılardan. Tabi biraz önce bir not yazmıştım size. Tam kare ne demek? Sayının iki çarpanları da aynı sayılardır. İki çarpanları da aynı sayılar olması gerekir. Onda o sayı tam kare olur. Şimdi 13. sorumuz 4 sayısı. 4'ün çarpanları tabii ki bizde 2 çarpı 2. 4'ün çarpanlarından 1 çarpı 4 de var bizde. Ama o tam kare olmaz. Neden? Çünkü çarpanları ikisi aynı değil. Yani 1 ayrı, 4 de ayrı. O zaman diğer çarpanları var ise onu alalım. 2 çarpı 2. Yani 2 üs 2. Bu şekil sayılarda bu sayıya tam kare denir. 36 sayısı çarpanları 6 çarpı 6 eşittir 6 üs 2. Üs 2 olduğu için buna tam kare denir. Sayımız 75. 75'in çarpanları 3 çarpı 25 eşittir 75. Burada başka çarpanları da var. Tabii ki 5 çarpı 15. Ama bu çarpanlar hiçbirisi tam kare değil. Neden? Çünkü çarpanlar eşit değil. Bu 3 farklı, 25 farklı. O zaman tam kare değil. 75 sayısı. 16. soru. Kare şeklindeki bir düğün salonunun alanı 225 metre karedir. O halde salonun bir kenarının uzunluğu ne kadardır? Bu kuralda karenin kenar uzunluğu eşittir karenin alanının karekökü. Karenin alanının karekökü. Bizde soruda alan ne kadardı? Tabii ki karekök altında yazılı 225.
Şimdi bakalım 225 çarpanları bulalım. Tabii ki birkaç çarpanları var. Hangisi eşit ise onu alalım. O yüzden 225 eşittir. Tabii ki eşit olan çarpanları 15 çarpı 15. Bunu alt alta yapabilirsiniz. Şöyle bir yapalım. 10 çarpı 15 150, 5 çarpı 15 75, 150 artı 75 225. O zaman 15 çarpı 15 aynı sayılar olan çarpanlarından birisidir. Şimdi 225'in karekökü bu şekilde, yani 15 metre bir kenar uzunluğu. Anlatıyorum şıkkı. Alanı 100 metre kare, 100 metre olan kare şeklindeki bir arsanın çevresine dikilmek istenen çitlerin uzunluğu. Neye? Çevresine. Nasıl bulabilirim? Şimdi bizde istek biraz farklıdır. Alan 100 metrekare ama bizden istediği şeklin, kare şeklinin çevresi. O yüzden önce kenar uzunluğu bulalım. Karenin kenar uzunluğu eşittir karenin alanının karekökü. Alan ne kadardı bizde? 100. O zaman 100'ün karekökü 10 metre. Yani kare şeklinin kenarı 10 metredir. Şimdi bizde kural var. Kare çevresi eşittir. Kare şeklinin 4 kenarı var. 4 çarpı kenar uzunluğu. Bizde bu kuraldır. Kare çevresi nasıl bulunur? Karenin 4 kenarı var çarpı kenar uzunluğu eşittir. Eşit eşit altında yazmamız gerekir. 4 çarpı kenar uzunluğunu buldum. 10 metre. O zaman 4 çarpı 10 ne yapar? 40 metre. Bu şeklin çevresidir. Çitlerin uzunluğu. Çözüyorum şıkkı. Aşağıdaki sayıların karelerini buluyorum. 17. soru 7. Ne olur bizde? 7 çarpı 7 eşittir 49. 11 çarpı 11 eşittir 121.
25 25 çarpı 25 eşittir 625. Şimdi bunu alt alta yapalım. 25 çarpı 25 eşittir. 5 çarpı 5 25, 5 elde 2. 5 çarpı 2 10, elde de 2 12. 2 onluk basamağı, o zaman onluğun sıfırını yazalım. 2 çarpı 5 10, 0 elde 1. 2 çarpı 2 4, elde de 1 5. Toplama işlemi 5 2 6. Bu da sonucumuz aynı. Aşağıdaki sayıların sonuçlarını buluyorum. 20. sorumuz 15 üst 2. 15 üst 2 yani 15 çarpı 15 eşittir. Tabii ki 225. Bundan önce de bu sayını yaptık. 21. soru 20 üst 2. Yani 20 çarpı 20 eşittir. Tabii ki 400. 2 çarpı 2 4. 2 0 da var. 2 0 da yan yana 400. 22. soru 18 çarpı 18 eşittir 324. Aşağıdaki her bir sayının karekökünü buluyorum. 23. soru 625, 625'in çarpanları eşittir 25 çarpı 25. O yüzden 625'in karekökü 25 olur. 196, 196'nın çarpanları eşittir 13 çarpı 13. Yani 196'nın karekökü 13.
2401 bu sayı büyük olduğu için bunu asal sayılara bölebilirsiniz. O şekilde bulunur. 2401 eşittir çarpanları 7 çarpı 7 çarpı 7 çarpı 7. Tabii ki iki sayı eşit olması gerekir. O yüzden iki sayı birden aldım. İki sayı da birden aldım. Ne olur bizde? 49 çarpı 49. Yani iki çarpanları da eşit oldu. 49 çarpı 49. O zaman 2401 sayısının karekökü yani 49 sayısıdır. 26. soru, şehit üzerinde 2500 sayısı yazan bir kağıt taşıyor. Cumane'nin taşıdığı kağıdın üzerinde ise şehidin taşıdığı kağıdın üzerinde yazan sayıya 1500 ilave edildiğinde gelen sayının karekökünden oluşan sayı yazılıdır. Yani 2500'ün karekökünü bulmamız gerekir. Onun üzerine 1500 sayısı ilave edilmiş. O halde Cumane'nin taşıdığı kağıdın üzerinde sayı nedir? Cumane'nin taşıdığı kağıdın üzerinde. Şimdi önceden 25'in karekökünü bulmamız gerekir. Tabii ki asas 2500 bölü 2 eşittir 1250. 1250 bölü 2 625. 625 tek sayı olduğu için o zaman 2'ye bölmez 3, 3'e de bölmez 5. Bölü 5 eşittir 125. Bölü 5 eşittir 25. Bölü 5 eşittir 5. Bölü 5 eşittir 1. Yani burada 2500'ün bölenleri 2. Tabii ki kare kök olduğu için her iki sayıdan bir sayı alınır. Her iki sayıdan bir sayı, her iki sayıdan bir sayı. Yani 2, bu tarafta yazayım gözüksün. 2, 5, 5. Bu şekilde ne olur? 2 çarpı 5 çarpı 5 eşittir 2 çarpı 5 10, 10 çarpı 5 50. Yani 2500'ün karekökü 50. Şimdi ona ilave 1500 yaptığımızda 1500 artı 50 1550. O zaman Cumane'nin taşıdığı kağıdın üzerinde yazıldığı sayı 1550'dir. Düşünüyorum şıkkı 27. soru. Kare şeklinde bir mukavva kağıt parçasının alanı 81 santimetre kare ise bu parçanın kenar uzunluğu ne kadardır? Önce kenar uzunluğu. Daha sonra çevre uzunluğu da ne kadardır? Yani iki istek var bizde. Verilen budur. 81 metre alan ama istenen iki istenen var bizde. Şimdi kenar uzunluğu bulmamız gerekir. Karenin kenar uzunluğu kurala göre eşittir alanı karekökü. O zaman 81'in karekökü ne yapar bizde? Tabii ki 9 santimetre. Yani kenar uzunluğu bizde 9 santimetre. Şimdi kare çevresi kurala göre 4 çarpı kenar uzunluğu. 4 çarpı kenar uzunluğu 9 bizde. O zaman ne yapar 4 çarpı 9? 36 santimetre bu karenin çevresidir. 28. soru. Sayı duyusu. Eğer 841 sayısının karekökü 29 ise, buraya dikkat edelim. 84.100 sayısının karekökü nedir? Bu sayının karekökü nedir? Şimdi sayılara bakarsak 841 sayısının karekökü 29. Yani 841'in çarpanları nedir? 29 çarpı 29. Şimdi 841 sayısıyla 84.100 sayısının arasındaki fark nedir? Tabii ki 2 0. 2 0.
Yani bu iki sıfırı kaldırdıysam 841, bu da 841 olur. Şimdi çarpma işleminde sıfırlar ne olur? Toplanılır tabi. O zaman burada 2 sıfır varsa, bunda yoksa, yani çarpanlardan her birinde bir sıfır var. O yüzden 2 sıfır toplandı, sonuçta yazıldı. Yani bunun çarpanları ne olur bizde? 290 çarpı 290. İşlem yapmadan bak. İkisinin farkı dediğimiz gibi 2 0. O zaman çarpanları aynı şekilde eşit olur ama her birisine bir sıfır eklenilir. O yüzden 84.100 sayısının çarpanları 290 çarpı 290. Tabii ki şimdi bu sayının karekökü bizden istediğine göre ne olur? 84.100 sayısının karekökü tabii ki 290 olur. Bunu da yan tarafta çarpabilirsiniz sağlaması için. 29. soru sayısal öngörü. 289 sayısının karekökü 17. 529 sayısının karekökü ise 23. O halde 289 çarpı 529 sayısına eşit olan tabi bu sonucudur. Çarpma işlemin sonucudur. Sayısının karekökü nedir? Yani bu sayının karekökü nedir? Şimdi 289'un karekökü 17. Soruya göre 529 sayısının karekökü 23. İkisi de çarpma işleminin sonucu 152.881. Şimdi bunun karekökünü bizden soruda istediği. Bu sonuç ise o zaman bunun karekökü aynı bunların karekökünün çarpımı olur. Bu iki sayının sonucudur. Bunun karekökü neye eşit olur? Aynı şekilde bu sayının karekökü çarpı bu sayının karekökü. Şimdi 289 sayısının karekökü 17.
Çarpı 23. Neden? Zaten bunlar bu sayıların karekökü. O zaman sonucun da karekökü ne olur? İkisinin çarpımı olur. Yani 391. Bunu da yan tarafta yapabilirsiniz. 391 çarpı 391. Yani bu şekilde 391 çarpı 391. Sonuç bizde ne olur? Bu sayı olur. 30. soru, yanlışı buluyorum. Muhammed 49 sayısını 2 üs 7 olarak yazmıştı. Muhammed'in hatasını bulunuz ve düzeltiniz. Şimdi yazdığı şekilde yazalım. 2 üs 7. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Yani 7 defa 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bunun sonucu ne olur bizde? 128. 128 olur. O zaman kendi sayısı 49. Yani burada bu yanlıştı. Bunu bu şekilde yazalım. 7 üs 2. Ne olur bizde? 7 çarpı 7. Yani 2 defa 7. O zaman 7 çarpı 7 49 olur. Yani bu şekilde yazılması doğrudur. Bu şekilde yazılması bu yanlıştı. Yazıyorum şıkkı. Burada bizden hayata dair bir soru yazmamız istedi. Ben bu şekilde bir soru yazdım. Sizler de başka bir soru yazabilirsiniz. Bir kuyumcuda kare şeklinde alanı 49 santimetre kare bir altın bulunmaktadır. Bu altının kenar uzunluğu ne kadardır? Şimdi 49'un karekökü neye eşitti? 7 santimetre. O zaman altının kenar uzunluğu 7 santimetredir.